Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ ile yapılan bayan örgülerince sıkça tercih edeceğiniz yine bir model anlatmak istiyorum. İpim evimde vardı. Şöyle orta kanatta Mercedes yazlık bir ip. Bir numara bir nokta dokuz milimlikte tığ kullanıyorum. Öncelikle modelim için beş ve katlarını zincir çekerek ayarlamanız gerekiyor. Yeterli uzunlukta zincirimizi çektikten sonra bir tane çektim, elimle tutuyorum bakın burayı. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Elimle tuttuğum noktaya batıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi bir, iki, üç defa da kapatıyorum. Hemen yanına bir kez daha batıyorum. Aynı şekilde üç defa da trabzanımı kapatıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum ve başını doluyorum. Hemen kaldığım yerin yanına tekrar batıyorum. bir, iki, üç defa da kapatıyorum. Hemen yanına tekrar batıyorum. bir, iki, üç defa da örüyorum. Hiç zincir çekmeden başını doluyorum. Bir tane arada zincir atlayıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç defa da trabzanımı kapatıyorum. Hemen yanına batıyorum ve bir tane daha üçlü trabzan oluşturuyorum. Arada iki tane zincirim var. Hemen yanına kaldığım yere boşluk vermeden batıyorum. İkinci zincirime batıyorum ve buraya bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilk başlangıç sıramızı hazırlıyoruz. Hiç zincir çekmeden, ara vermeden başını doluyorum. Bir tane zincir atlıyorum. İkinciye batıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum ve hiç ara vermeden kaldığım yere tekrar batıyorum. İlk başlangıç sıramızı bu şekilde oluşturuyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde örgümü tamamladım. Sıra sonuna geldiğim zaman burada başını doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Burayı kenar bitiş kısmı olarak bir tane trabzan yapıyorum.
Bitiş kısmını bu şekilde tamamlamış oldum. bir, iki, üç tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Başını doluyorum. Burada bakın bir tane yuva oluşturduk. Yuvanın ilk başlangıcındaki şu trabzanın ara boşluğuna şekilde giriyorum. Buradan aldığım ilmeğimi biraz uzatarak alıyorum. bir, iki, üç defa da kapatıyorum. Başını doluyorum. Aradaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç defa da kapatıyorum. Arada tekrar iki tane zincirim var. Başını doluyorum. Aynı şekilde önce deliğimin içerisine giriyorum. üç defa da trabzanımı kapattım. Başını doluyorum. Deliğimin bittiği yerdeki trabzanın ara boşluğuna giriyorum. Buradan aldığım ilmeğimi biraz uzatarak alıyorum. bir, iki, üç defa da kapatıyorum. Buradaki trabzanların arasından aldığımız ilmekleri çok sıkı örmeyin, örgünüz büzülür. Hiç zincir çekmeden, ara vermeden başını doluyorum. Aynı şekilde bir sonraki modelime geçiyorum. Deliğimin iki kenarında bulunan trabzanların ilkinin ara boşluğuna şekilde giriyorum. Buradan biraz uzatarak aldığım ilmeğimi bir, iki, üç defa da kapatıyorum. Başını doluyorum örgümün. Bu defa deliğimin içerisine giriyorum. Ve buradan aldığım ilmeğimi de tekrar üç defa da kapatıyorum. Modelimin ilk yarısını tamamlamış oluyorum. Araya iki tane zincir çektim. Diğer yarısı için önce boşluğuma giriyorum, deliğimin içerisine. Buraya üç defa da ördüğüm trabzanımı yapıyorum. Başını doluyorum. Deliğimin bittiği yerdeki trabzanın ara boşluğuna giriyorum. Buradan aldığım ilmeğimi biraz uzatıyorum. bir, iki, üç defa da kapatıyorum. Kabartmalı boyutlu bir örgü elde ediyoruz bu şekilde. Başını doluyorum hiç zincir çekmeden. Buradaki modelim bitti. Bir sonraki modelime geçiyorum. Deliğimin yanındaki başlangıcındaki kalan trabzanımın ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç defa da kapatıyorum. Sonrasındaki trabzanımı deliğimin içerisine girerek yapıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum ve tekrar aynı boşluğun içerisine giriyorum. Sadece örgümüzün ilk başlangıcını bu şekilde başlıyoruz. Sonrasında tek bir örülüş şekli var. Son trabzanımı deliğimin bittiği yerdeki trabzanın ara boşluğuna girerek yapıyorum.
Aralarda model atlarken hiç zincir çekmiyorum. Başını doladım. Bir sonraki modelime atlıyorum. Özellikle ince angora iplerle çok şık duracaktır. Her türlü bayan yeleği, etol şal gibi örgüde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Boyutlu görünen, örmesi de çok kolay olan bir model. Son trabzanımı tekrar deliğimin bittiği yerdeki trabzanın ara boşluğuna girerek yapıyorum. Bir sonraki sıraya geçtiğimiz zaman da ne yaptığımızı tekrar göstermek istiyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgü nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Son trabzanımı aynı şekilde ara boşluğuna girerek yapıyorum. Modelimin kenar kısmını oluşturmak için şuradaki boşluğa giriyorum. Buradan aldığım ilmeğimi üç defa da kapatarak sıramı tamamlıyorum. Bir sonraki sıraya geçerken tekrar üç tane zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. İpimin başını doladım. Burası benim ilk modelim. Aynı bir önceki sırada yaptığımız gibi deliğin önünde bulunan trabzanın ara boşluğuna giriyorum. Buradan aldığım ilmeğimi üç defa da örerek kapatıyorum. Başını doluyorum. İkinci trabzanımı bu defa deliğimin içerisine girerek yapıyorum. Bunu da üç defa da kapatıyorum. Arada iki tane zincirim var. Modelimin diğer yarısına diğer yarısını uygularken ilk önce deliğimin içerisine giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Deliğimin bittiği yerdeki trabzanın ara boşluğuna giriyorum. Ve buradan aldığım ilmeğimi üç defa da kapatarak örüyorum.
Arka yüzde de ön yüzde de tek bir örülüş şekli var ve iki tarafı da aynı görünen bir model. Başını doladım. Bir sonraki modelime geçiyorum. Deliğimin önünde bulunan trabzanımın ara boşluğuna giriyorum. Buradan aldığım ilmeğimi biraz gevşek bırakarak üç defa da kapatıyorum. Başını doluyorum. İkinci trabzanımı deliğimin içerisine girerek yapıyorum. Modelimin ilk yarısını tamamladıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Ve aynı boşluğa girerek bir, iki, üç defa da kapattığım trabzanımı yapıyorum. Bir sonraki trabzanımı deliğimin bittiği yerdeki trabzanın ara boşluğuna girerek yapıyorum. Hiç zincir çekmeden, ara vermeden devam ediyorum. Deliğimin başlangıcında bulunan trabzanın arasına giriyorum. Sonra deliğimin içerisine giriyorum. Sonra iki tane zincir çekiyorum. Önce deliğimin içerisine batıyorum. Sonra deliğimin bittiği yerdeki trabzanın ara boşluğuna giriyorum. Bu şekilde hiç zincir çekmeden modelimizi hem ön yüzde hem arka yüzde aynı şekilde örerek devam ediyoruz. Modelimiz ilerlediği zaman şöyle göstereyim. Her iki tarafı da aynı görünüme sahip. Bayan yelek yapımında, etol şal yapımında dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. İnce angora iplerle çok şık duracaktır. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.